Kimyada Klasikler serisi yirminci soru arkadaşlar. Yukarıdaki su moleküllerinde bağ türleri bir, iki, üç numaraları ile ifade edilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Klasik sorularımızdan bir tanesi yine iddia ettiğimiz gibi Ö S Y M'nin vazgeçemeyeceğini düşündüğümüz sorular arkadaşlar bunlar. Baktığımızda şunu düşünmemiz lazım ilk önce. Moleküller arası etkileşimler zayıf etkileşim. Molekülün içinde atomları birbirine bağlayan etkileşimler de güçlü etkileşimdir. Yani benim şunu söylemem lazım hemen. bir ve üç numaralı etkileşim güçlü etkileşim. Molekülün içinde atomları birbirine bağlıyor. Hatta kovalent bağ bile diyebiliriz. İkisi aynı etkileşim bunların. iki ile gösterdiğimiz moleküllerin arasındaki etkileşim ise arkadaşlar zayıf etkileşimdir. Bu da zayıf etkileşim. Birinci öncül. bir ve üç nolu bağ güçlü etkileşimdir. Evet doğru. Kovalent bağ dedik ona. Fiziksel değişimlerde moleküller arasındaki zayıf etkileşimler kırılır veya oluşur. Yani ikinci öncül de doğru. Etkileşimlerin enerjileri arasında bir eşittir üç, onlar da küçüktür iki ilişkisi vardır. Yanlış. İlişki şöyle. bir eşittir üç, bu kısmı doğru, bunda problem yok. Bunlar büyüktür ikiden. Bir kere bir ve üç güçlü, iki zayıf etkileşim. Güçlü etkileşimlerde genelde kırk kilojül bölü molden daha yüksektir enerji. Zayıf etkileşimlerde de genelde kırk kilojül bölü molden daha düşüktür. Cevabımız ne olmalı? bir ve iki olmalı sevgili gençler.